Evet arkadaşlar, bugün elimde bir adet Beko malı dondurucu var. Ve Beko bildiğiniz gibi Türk malı tabii ki. Ve bu e, dondurucuyu e, aldım çünkü buzdolabımızda sadece iki metrekarelik bir alanımız var. Pardon, iki metrekare bile değil, iki metreküplük bir alanımız var. Ve o iki metreküp yere fazla bir şey koyamıyoruz. Ve bu yüzden biz Türk malına güvendik ve Almanya'da Türk malı olan Beko'yu bulduk. Ve birazdan size bunun kutu açılımını göstereceğim. Ve daha sonra sizinle beraber e, bu dondurucuyu fişe takacağız. Tabii ki mutlu son. Alıyorum şöyle. Açtı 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 açamadı. Evet. Elimizde Türk malı Beko. Hmm, bir saniye. Yolda gelirken yapıştırdık ki açmasınlar diye. Kimse kullanmasın diye. Zaten. Evet. Bismillah diyoruz. Evet. Dondurucumuz bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi altı tane gözümüz var. İsterseniz balık, isterseniz dondurma, isterseniz tabii ki et, tabii ki steak koyabilirsiniz. Evet, göz genişliğimiz gördüğünüz gibi ideal. Ee, bizim için belki de hmm, büyük bir genişlik. Ama tabii ki lazım oluyor koronalı günlerde. Evet ve elimizde şu anda bir adet buz kovası dondurucu için. Evet, bir adet iletişim numarası. Ve tabii ki evet, enerji belgesi Beko'nun. Daha sonra kullanma kılavuzları, ve nasıl kullanacağımız hakkında bilgiler. Hemen tabii ki ben de ilk defa elime aldım. Ben de hangisini bilmiyorum. Büyük ihtimal bir kullanma kılavuzu. Şu anda elime e, garanti belgesi ulaştı.
Evet, şimdi e, rafların e, raflarımız böyle çıkabiliyor. Tabii ki isterseniz birini çıkarın, isterseniz nasıl kullanabiliyorsanız o şekilde e, kullanabilirsiniz. Her biri tek tek çıkıyor. Ve altında gördüğünüz gibi metal bir e, e, stand var. Ve bu her katı daha sağlam tutuyor. Genelde çoğunda hep plastik e, katman oluyor. Ama plastik katmanlara ben pek güvenmiyorum. O yüzden bunlar metal olduğu için daha sağlam bir katman oluyor. Evet. Cihazımız gördüğünüz gibi böyle. Ve daha e, fişine bile takmadık. Birazdan sizinle beraber fişine takacağız ve nasıl çalıştığını beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda fişi elimde ve sizinle beraber takacağız. Ve fişi beklediğimden de daha uzun. Hatta ortalama iki metre civarında bir fişi var. Normal tabii Türk malı olan e, buzdolapları vesaire e, genelde bir bir buçuk metre kablolar oluyor. Ve şu an şaşkınım. Benden bile büyük bir kablo gördüm. Ve şu anda sizinle beraber fişe takıyorum. Evet. Evet, şu anda çalışmaya başladı. Tabii ki eksi on sekiz derecede. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda eşimin Un Ana'dan sipariş ettiği birkaç donuk malzemeler var. Ve bunlar simit, poğaça, börek ve bunları görmek istiyorsanız tabii ki bir sonraki videomuzu takip edin. Ve bunları biz beraber buzdolabına yerleştireceğiz. Tabii ki yeni aldığımız buzdolabına yerleştireceğiz. Ve bunları izlemek ve görmek istiyorsanız tabii ki eşimin sayfası olan Selda ile olan e, sayfamızı takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın ve yeni olan e, videolarımızı görmek istiyorsanız bizimle beraber hayatta kalın. Koronasız kalın.